Look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let.
Merhaba yeniden. Yeni bir gündeyiz. Bir akşam saatindeyiz ve evet, yeni saçlarımdayız. Biraz ara vermiştim ders çalışmaya çünkü o motivasyonu yeterince kendimde bulamamıştım. O motivasyonum şu anda yerinde. Bir önceki videomda da aynı şeyi söyledim. Evet ama bu ders çalışmak bence tamamen motivasyonla alakalı ve iradeyle alakalı. Bir şey istemediğiniz zaman bırakıyorsunuz ve o şekilde kalıyor. Ama istemek zorundayım. Karşımda bir geometri var. Evet, TYT matematiğe başladığımı zaten söylemiştim. Şimdi de geometriyle başlıyoruz. Hayatta hepimiz hatalar yapabiliyoruz, yanlışlar yapabiliyoruz. Mesela ufak bir yanlıştan söz edeyim. Bir cesaret kahkül kestim ama galiba yanlış oldu. Bir hataydı belki, bilmiyorum ama ben mutluyum. En azından hayatımda bir değişiklik oldu. Gördüğünüz gibi bunu normalde geçen seneki ilkte olsam asla elime almazdım. Geometriyi elime aldım ve şu anda onunla başlayacağım sıfırdan. Bu Okyanus Yayınları'nın YGS, LGS, DGS, KPSS ve ALES için 40 seansta kolay geometri. Şimdi en baştan bununla başlayacağım. Ve bu şekilde hem TYT matematiği götürmeye devam edeceğim hem de bir yandan geometri. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağız. Hadi bakalım, çalışmaya devam. O zaman hep beraber söyleyelim. Benim bu seneki mottom inadına YKS, inadına inadına. 3. yıl ama inat ettim, başaracağım.
Herkese merhaba, yeni bir günden ben İlkdoğu, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden aslında bu videoyu çekmiştim. Ben geometriye başladım. TYT, AYT geometri olarak. Fakat o videoyu bilgisayara attım. Daha sonradan telefona geri getiremediğim için. Şu anda biraz ondan bahsedeceğim ve daha sonradan geometride ne yapacağımla ilgili biraz konuşacağız. Öncelikle elimde bir kitap var. Şu şekilde Okyanus Yayınları'nın 40 Seansta Geometri. Bu benim elimde 2 senedir olan bir kitap. 12. sınıftan beri. Birçok kez başladım ve devamı gelmedi. İlk başlarına baktım ve sonra gelmedi. Her neyse buna başladım ve bu şekilde buradaki bütün en temel kavramlardan sıfırdan başladım. Ve şurada gördüğünüz defterime yazmaya devam ettim. İlk başı bitirdim geometri kavramlar ve üçgende açı. Daha sonradan biraz araştırma yaptım çünkü bir video desteğine ihtiyacım vardı. 40 dakikalık videolar şu an açıkçası benim için zaman çok daha önemli oldu bu sene için özellikle. O kadar bir şu anda vaktim yok. 40 dakika bir saat ayıracak kadar bir vaktim yok. Dedim en kısa video hangisi olabilir ve en verimli alabileceğim. Bir araştırma yaptım ve hocalara geldik kanalının şu anda videosunu çalışacağım sizlerle beraber. Geometri diyor, TYT, AYT, geometri, hashtag hedefe koş inşallah. Birkaç gün önce tercihler açıklandı. Çok isterdim ben de tercih yapmayı, üniversiteyi kazanmayı. Bu birazcık açıkçası şu anda beni üzüyor ama aynı şekilde şu anda daha çok hırslanıyorum. Çünkü çok istiyorum. Daha önce hiç tercih yapmadım. Tercih sonucu açıklanması nasıl bir şey onu da bilmiyorum. Umarım seneye ben de bunları yaşarım diyorum. Ve şimdi geometri çalışacağız birlikte ve daha sonradan sizlerle beraber YKS plan saati yapacağız. O zaman hadi ders çalışmaya geçelim.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Evet, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'ydı aynı şekilde. Kutlamalar, bayraklar her yerde. Hava aşırı sıcak. Bu sıcakta <laughs> ders çalışıyorum. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Aşırı sıcak. Bugünlerde su içmeyi unutmuyoruz. Bol bol su içiyoruz. Günde en az 2 litre. Ben de elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Şöyle bir yol izleyeceğim. Arka taraftan devam etmeyeceğim. Normal bir şekilde kitaptan aldığım notun üzerine biraz önce izlediğim hocalara geldiğim videosundan çıkardığım notlarımı yazdım. Önemli olanları. Bundan sonra not çıkarmayacağım. Elimdeki kitaba devam edeceğim. Kitabı okuyacağım. Şu an kitapta ikinci seanstayım. Videoda da ikinci videoya geçmiş oluyorum. Okyanus yayınlarını şu şekilde şuradayım. Önce bunu okuyacağım ya da daha önce videosunu izleyeceğim her neyse ve daha sonradan buradan soru çözümü yaparak geometriyi bu şekilde ilerleteceğim. Şu anda saat 16.40. Birazcık ara vereceğim, yaklaşık 1-1,5 saat kadar. Daha sonradan saat 6.30 olur muhtemelen. 6.30-7 gibi TYT matematiğe çalışacağım. Şu anda aslında bu bir çerezlikti. Yani geometri çalışırken şu an o kadar zorlanmadım veya aşırı yorulmadım. Benim için önemli olan TYT matematik. Birazdan TYT matematikte görüşmek üzere. Ama şimdi sizlerle beraber bir YKS planlama saati yapalım. Daha önce böyle bir video kimse çekti mi bilmiyorum. Benim aklıma geldi. Kendimi motive etmek için yapacağım ve sizlerin de görmesini istiyorum. O zaman hadi saatimizi yapmaya geçelim.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the streets, every freak out, singing like, party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out, singing like, party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out, singing like. Where's the fun in doing what you're told? No, I don't mind even though I lose control. Oh, I just wanna have a good time. So call me whenever, 'cause a night like this, it never gets old. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the streets, every freak out, singing like, party like, Freaking out to the beat, yeah, we freak out, singing like, singing like, party like, freaking out to the beat, yeah, we freak out, sing like. So baby, come and take my hand tonight. I know that everything will be alright when we dance and we fall and we don't care at all. Now we just sing the la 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 la. Sing like, party like, freaking out to the beat, yeah, we freak out, sing like, party like, freaking out to the beat, yeah, we freak out, sing like.
Evet, gördüğünüz gibi YKS saatimi astım. Benim için gerçekten motive verici. Bunu siz eminim daha güzel yaparsınız. Yapmak isteyenler varsa daha güzel bir şekilde yaptığınızda daha iyi verim alırsınız. Benim için mükemmel olmasına gerek yok. Çünkü dediğim gibi 3. sene YKS'ye hazırlanıyorum. Sadece bunu unutmayacağım bir alana astım. Burası şu anda boş odamız. Ve burada zaten bir şeyler yapacaksak, yalnız kalacaksak, ders çalışacaksak vesaire, müzik çalışacaksak bile bu odayı kullanıyoruz. Ve burası benim en çok kullandığım oda olduğu için YKS saatimi buraya astım. Bu kısımlar benim için boş, benim çalışmama göre. Benim için günün 1 ile 8 saat arası önemli. Daha sonradan akşam saati burada dizi izliyorum. Çünkü dinlenmek istiyorum. İnadına YKS başaracaksın. YKS saati bir tane gülen yüz. Evet, bu benim aslında şu anda motive olmam için gayet yeterli. Şuraya da kitap okumaya sıkıştırdık. Mutlaka her gün kitap okumaya dikkat edeceğim bugünden sonra. Ve o zaman TYT Matematik'te biraz sonra görüşürüz. Evet, merhaba başka bir günden. Bugün 1 Eylül Salı günündeyiz. 1 Eylül'e girdik. Eylül ayı demek okul ayı demek. Bir okulum olmadığı için kendi dersimi, kendi okulumu kendim kurdum. Yazan, yöneten, oynayan benim ve bugün beraber ders çalışacağız. Başlamadan önce güzel bir moral, motivasyon olsun. Yüzümüz, gözümüz, gönlümüz açılsın ve bu videoyu izleyen her kimsen, sana da birazdan çok güzel bir manzara göstereceğim. Işıl ışıl bir deniz göstereceğim. Umarım ben de, biz de, bu sınavı, bu stresi yaşayan bütün herkes de birazdan göreceğiniz o denizin ışıltısı gibi Çok güzel hayatlarımızın, hayallerimizin olacağına inanıyorum. Hadi birazcık size denizi göstereyim, birazcık huzur bulalım ve bu derse öyle bir oturalım ki, öyle bir oturalım ki bu ders oturmamızın karşılığında bize üniversite sınavı gelsin. Hadi o zaman size güzel bir görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Evet, ders çalışmamız bitti. Bakayım. Hop. Bir saat olmuş. Evet, bir saattir çalışıyorum. <laughs> Video 21 dakikalık. Ben yazıyorum, bir saat oluyor. Üşenmeden yazmadan devam. Üçgenlerin ilk konusu bitti. Hocalara Geldik kanalından çalışıyorum ben. Daha önceki bir videomda, daha önceki videom dediğim yayınlamadım şu andaki videomda benim hocam demiş olabilirim ama yanlış söyledim. Onu fark etmemişim. Hocalara Geldik kanalından ben çalışıyorum. Ve şu anda en son ikizkenar üçgenin ikizlenme durumlarını bitirdim. Öbür son bir tane üçgende açılarda son ikinci bir videom var. Ama bugünlük benden bu kadar. Çünkü bu anladıklarımı daha hazmetmem lazım. Beynimde oturtmam lazım. Tekrar yapıp soru çözmem lazım. Evet. Bugünlük bu kadardı. Başka bir günde görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Yeni bir günden. Bugün 5 Eylül Cumartesi. Saat şu anda 18.51, yani saat şu anda 7'ye geliyor. Bugün ders çalışma yapmayacağım. Yani yapacağım ama sadece tekrar üzerinden gideceğim. Şöyle bir haftayı geride bıraktım. Bu bir haftayı zaten siz de YKS günlüğümde göreceksiniz. Birkaç gün içinde yayına koyuyor olacağım.
Geometriye başladım dediğim gibi, fakat geometriye başlarken TYT matematiği ilerletemedim. Şimdi TYT matematik bir süreliğine duracak. O öyle olması gerekiyor. Çünkü ikisini aynı anda götürmekte zorlanıyorum açıkçası. Geometri dediğim gibi sıfırdan başladım. Gerçekten 2 sene boyunca birkaç kere böyle bakmışımdır. Tam olarak çalışmaya başlamadım. Peki bu bir haftada neler değişti? Şu şekilde değişti. Geometrinin tanımını öğrendim. Mesela bir harf, bir şey bilmiyorsanız geometride harf koyuyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bunu daha önceden de biliyordum ama benimseyememiştim. Bu hafta böyle oldu. Çok fazla ilerle kaydettim mi? Evet, kaydetmedim. Ama biraz da olsa bir adım attım. En azından kendi çapımda benim için yeterli olan bir adım. Şimdi tekrar yapacağım. Önce kitabımı okuyacağım, daha sonra defterimi okuyacağım. Herhangi bir çalışma yapmayacağım. Başka zaman içerisinde neler olacak? Bunu zaten YKS günlüğüm diğer videolarımda artık kamerayı ne zaman elime alırsam o zaman göreceksiniz. Bu arada birazdan Kaş'ta güneş batmak üzere. Şimdi hemen 10-15 dakika bir tekrarımızı yapalım. Daha sonra size gün batımını göstereceğim ve daha sonradan videomuzun kapanışını yapacağız. Daha zamanı gelmedi sanırım. Güneş henüz batmadı. Ama yine de gerçekten çok güzel bir coğrafyada yaşıyorum. Kaş'ın manzarası da çok güzel, kendisi de çok güzel. Burada büyüdüm zaten. Burada doğmadım ama burada büyüdüm. Burayı gerçekten çok seviyorum. Her sabah denizi görüyorum, ışıl ışıl. Güneşi görüyorum. <laughs> Kendi adımın da olduğu gibi güneşi görüyorum. Ve bu şekilde gün batımını özellikle çok seviyorum. Çünkü ne bileyim böyle bana bir huzur veriyor. Daha şu anda batmadı. İnşallah batmadan size de yetiştirebilirim. Çünkü gerçekten burayı size göstermek için, hani burayı size göstermek istiyorum çünkü çok güzel. Deniz ve doğa iç içe ve her gün kuş sesleri, horozlar, tavuklar, bu şekilde bir güne uyanıyoruz. Aslında birçok insanın isteyip de sahip olamadığı bir şey. Bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Ama işte YKS öyle bir şey ki yani üniversite bizi öyle bir etkisi altına almış ki sanki o olmayınca dünya başımıza yıkılacak gibi. Sanki hiçbir şey yolunda gitmeyecekmiş gibi görünüyor. Bu da sanırım YKS'yi çok fazla, YKS'yi pardon, çok fazla hayatımızın merkezi yaptık. Oysa sadece önemli olan biziz ve bu altı üstü bir sınav. Bir kere dersin, iki kere dersin, 3 olur, 4 olur, 5 olur. Ama bir kere iradeni korudun mu umarım olacaktır. Bunu kendime söylüyorum çünkü yoruldum yani. 3. sene mezuna kalmak gerçekten zor bir şey. Birçok insan pes etti, birçok kişi denemedi. Belki deneyenlerden birkaç kişi kalmıştır. En azından benim için söylüyorum. Ben tekrar 3. seneye kaldım. Ve açıkçası çok zorlu bir süreç. Bu sürece hazırım. Yani ilk 2 seneyi nasıl atlattıysam 12'den mezun oldum. Hayal kırıklığı yaşadım. Çok kötüydü zaten. Mezuna kalma hikayemi de görmüşsünüzdür.
Bu bir mücadele ve bu mücadelede asla pes etmeyen ayakta kalır. Üçüncü sene olur, dördüncü sene olur. Hayatın bize ne getireceğini bilemeyiz. Tek mutluluğum ileride güzel günlerin bizi bekliyor olacağından eminim. Evet, şimdilik bu kadar.